Dayan Sırrı Süreyya dayan Bal Mahmut gibi bir adamdır Sırrı Süreyya Önder. Sabahlara kadar konuşsun, zerre kadar sıkılmadan dinlersin. Köy kahvesi anlatır, Adıyaman anlatır, hapishane anlatır, 70'leri anlatır. Ama en çok da anı anlatır. Anlatır da anlatır. Hep anlatır. Başkası anlatsa 2 dakikada kaybolacak olan dikkatin, o anlatınca hiç mi hiç kaybolmaz. En önemli özelliğidir, sıkıcılaşmamak. Renkli bir kişilik değildir, rengarenk bir kişiliktir. Ağzında sürekli akide şekeri varmış gibi konuşur. Tatlı tatlı, teatral teatral. Artık sohbeti özlenecek adam pek kalmadı. Böyle bir zamanda yaşıyoruz, işte böyle bir dönemin sohbeti özlenen tek adamıdır Sırrı. Aman ciddi olalım beyler. Burası çok kozmik, çok devletli, çok lacivert takım elbiseli, çok asık suratlı bir yerdir. Havası uyandıran yerlerin zorlama ciddiyetini anında bozar Sırrı. Hiçbir şey yapmadan, varlığıyla, dudaklarına kondurduğu küçümseyici bir kıvrımla. Ahmet Kaya şarkıları gibidir Sırrı, sağcısı solcusu, milliyetçisi İslamcısı, beyazı siyahı, eliti garibanı, Türkü Kürtü, gizli açık onu dinler, ona kulak verir, onunla ilgilenir, onu takdir eder. Beynelmilel filmi, onun dünyasının sadece binde biridir. Dünyasının binde biriyle bile nasıl da etkiledi herkesi, çok sevildi Sırrı Süreyya, hem de çok. Ama her hakiki kişilik gibi çok da nefret edildi kendisinden, hem de çok. Aşırı sevgi ve aşırı nefret arasında kalırken de başına gelmeyen kalmadı. Bazen hapiste oldu, bazen meclis kürsüsünde. Gündelik siyasi pozisyonların çok üstündedir Sırrı Süreyya. Gündelik siyasi pozisyonların duygularıyla yorumlanacak, değerlendirilecek, özetlenecek biri değildir. Kader ona kalbini barışa adamayı dayattı, o da kaderine razı oldu ve kalbini barışa adadı ve o kalp barışa ramak kala maalesef sorun çıkardı. Dayan Sırrı Süreyya, dayan. O kalp, büyük emek verdiği o barışın sevincini de yaşasın. Sirri nefretinin nedeni Sırrı Süreyya Önder, son zamanlarda barış için çabalıyor ya, terörsüz Türkiye hedefinin önemli ismi ya, Erdoğan'la fotoğraf verdi ya, sırf bu nedenle nefret ediyorlar Sırrı'dan. Tersini yapsaydı, ah Sırrı abi, ah diye yanıp tutuşacaklardı. 80'lerde çekilen filmleri izlerken, mirildandiklarım, bütün kadınların saçları neden böyle aşırı kabarık? Bir erkek bu vatkalı ceketi nasıl giyer? Cep telefonunun olmadığı bir dünya eşittir taş devri. İnternette araştırma yapmak yok. Tozlu arşivlerde debelenmek var. Kimse evlere dışarıdan yemek söylemiyor, ne acayip. Arabaların hepsi ne kadar da kocaman. O yıllar ne kadar da çok seri katil üretmiş.
Bir sıçrarsın, iki sıçrarsın. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu seçimde şöyle demişti Ruşen. Bu sefer Erdoğan kaybedecek. Erdoğan kaybetmedi. Seçimden sonra şöyle bir video çekti Ruşen. Nasıl yanıldım? Aynı Ruşen, şu sıralar şu tür videolar çekmeye başladı. İmamoğlu çok yakın bir zamanda hapisten çıkıp Saraçhane'de olacak. Eğer Ruşen, bunu da nasıl yanıldım videosuyla telafi etmek zorunda kalırsa, üçüncüde aynısını yapamayacak. Çünkü bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge, üçüncüde nasıldı bunun devamı ya? İyi insan, kötü insan, iyi insan, muhafazakar, seküler, milliyetçi falan. Hiç fark etmez. Politik görüşleri ters olsa bile hastalık geldiğinde, ölüm geldiğinde hep güzel şeyler söyleyen, bunu beceremiyorsa hiç değilse susabilen kişi. Kötü insan, muhafazakar, seküler, milliyetçi falan. Hiç fark etmez. Politik görüşleri ters olan biri hastalandığında ya da öldüğünde zehirli dilini çıkaran, küfür ve hakaret yağdıran, bundan zevk alan kişi.